DEMİRTV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir.
Saat 2.30 Metro Turizm iyi yolculuklar diler. Erzincan Başak Turizm. Saat 3 Kamil Koç. Kamil Koç, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize. Saat 3 Elazığlılar, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ. Saat 3 Kale Seyahat, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat 3 Çayırağası, Adana, Gaziantep. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Esadaş, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum. Esadaş, Çayırağası. Saat 3 Erzincanlılar. Saat 3 Doğu Kars. Saat 3 Özay Turizm, Ordu. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Doğu Kars, Özay Turizm. Saat 3 Pamukkale Turizm, Ankara. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat 3 VIP Malatyalılar. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat 3 Lüks Karadeniz, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Batum, Gol İstanbul, Turcan Gol İstanbul.